Merhaba çocuklar. Bugün İngilizce alfabede harfler nasıl okunuyor onu öğreneceğiz. Benden sonra tekrar edin. The alphabet. Güzel. A, A, B, B, C, C. Aferin. D, D, E, E, F, F. Güzel. G, G, H, H, I, I. Bakın küçük i var ama büyük i İngilizce'de yok çocuklar. J, J, K, K, L, L. Aferin. M, M, N, N, O, O. Güzel. P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X. Aferin.
Y, Y, Z, Z. Güzel. Evet, şimdi önemli bir bilgi. İngilizce alfabede olmayan harfler: büyük İ harfi İngilizce alfabede yok. Ü harfi yok. Ş harfi yok. Ç harfi yok. I yumuşak G harfi yok. I harfi yok. Şimdi etkinlik yapalım. Bu harflerin İngilizce olarak okunuşları nasıl? Yanlarına yazalım. Bu nasıldı? Hatırlamaya çalışın. Evet. W. U. Peki bu? Söyleyin önce. Evet. B, K. M, X, Q. Evet. Görüşmek üzere çocuklar.